Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizleri Bursa merkeze götürmek istiyorum. Günübirlik turumuzun son durağı olan Bursa merkeze doğru geçiyoruz şimdi. Sahip olduğu ormanlar sayesinde Yeşil Bursa olarak bilinen Bursa, ülkemizin en büyük şehirlerinden biri. Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti olması bakımından büyük bir tarihi önemi olan Bursa, hem doğal hem de tarihi güzellikler bakımından öne çıkıyor. Bilimin ışığında arkeolojik kaynaklar Bursa ili ve çevresini sekiz bin beş yüz yıl ile tarihlendirmektedir. Orta Avrupa ve Balkan kültürünü oluşturan ilk tarım toplulukların yerleşik düzene geçmelerinde bu bölgenin etkili olduğu konusunda bilgi vermektedir. Bursa merkeze de ulaşmış bulunuyoruz arkadaşlar. Otobüsümüzden indikten sonra Bursa'da görmeye değer gezilecek yerleri şimdi bir bir sizinle birlikte gezmeye başlıyoruz. Tabii Bursa deyince insanın aklına ne geliyor? Kestane şekeri. Tabii diğeri de İskender. Buradan Osman Gazi ve Orhan Gazi türbelerine giriş yapılıyor. Oraları da ziyaret edeceğiz. Ama önce böyle ufak kestane şekeri satan kuru yemişçi böyle bir yere girdik. Dileyen kendine buradan böyle kestane şekeri de alabilir. Bursa kestane şekeri, kestane meyvesinin kabuklarının soyulması ve şurup içinde pişirilerek şekillendirilmesiyle elde edilen bir ürün. Bursa'da bin dokuz yüzlü yılların başından itibaren meşhur Şekerciler Çarşısı'nda kestane şekeri üretilmeye başlanmıştır. O dönemde Ankara'dan Bursa'ya gelen heyetlerin dönüşte Atatürk'e kestane şekeri götürdükleri bilinmektedir. Kestane şekerinin üretim merkezi uzun yıllar Bursa olmuştur. Şimdi ise Osman Gazi ve Orhan Gazi türbelerine geçiyoruz arkadaşlar.
İlk olarak Orhan Gazi Türbesi'ni ziyaret ediyoruz. Osman Gazi'nin oğlu olan Orhan Gazi'nin türbesi şu an bulunduğumuz Hisar semtindeki Tophane Parkı'nda yer alıyor. Osman Gazi Türbesi'nin tam karşısındaki türbe, Bursa'nın fethinden önce şehrin Metropolit Manastırı olarak kullanılan Saint Eli Manastırı'nın zemin mozaikleri üzerine inşa edilmiş. Kare planlı olarak yapılan Orhan Gazi Türbesi'nin her cephesinde üçer pencere bulunuyor. Şimdi ise yine Tophane Parkı'nın içerisindeki Osman Gazi Türbesi'ne geçiyoruz. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi'nin naaşı bulunuyor burada arkadaşlar. Orhan Bey bin üç yüz yirmi altı yılında Bursa'yı fethedince babası Osman Gazi'nin vasiyetini yerine getirerek babasını Gümüşlü Kubbe denilen yapının içine defnetmiş.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان محيطا. ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم وما تفعلوا من خير.
Küçük sandık.
من بعدها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما خير وأحضرت الأنفس الشح.
Evet, geldik Tophane'ye. Osmanlı Padişahı ikinci. Abdülhamit'in tahta çıkışının yirmi dokuzuncu yılı şerefine inşa edildiği rivayet edilen karşınızda gördüğünüz Tophane Saat Kulesi hemen Tophane Parkı'nın içerisinde bulunuyor. Tophane Meydanı adını geçmişte Ramazan aylarında iftar ve sahur vaktini haber vermek amacıyla patlatılan toplardan alıyor. Tarihi savaş topları, Saat Kulesi, Osman Gazi ve Orhan Gazi türbeleri, seyir terası, Kurtuluş Savaşı şehitliği, asırlık çınar ağaçları ve çay bahçelerinin bulunduğu Tophane Meydanı Bursa'nın en güzel seyir teraslarına sahip. Yani bu Tophane bölgesine zaten hep öğrencilik yıllarımda da çok bayılırdım. Tabii şu an çok kalabalık ama öyle sakin zamanlarda geldiğinizde o kadar huzurlu vakit geçirebiliyorsunuz ki. Hmm, yabancı, Endonezyalı galiba bunlar.
Bursa'nın ezanını da özlemişim.
Ne alakası var? Eyüp Sultan da aynı ezan işte.
Böyle surlar, kapılar. El sanatları çarşısı. Bursa merkezde birçok güzel han bulunuyor arkadaşlar. Şimdi bunlardan birinin içerisine girdik. Bursa Kapalı Çarşı'daki dükkanlara mal satmak ya da mal almak için şehir dışından gelenlerin konaklama ihtiyaçları için yaptırılmış Bali Bey Han. Osmanlı Devleti'nin ilk üç katlı hanı olma özelliğini taşıyor. on beşinci yüzyıl sonlarında yaptırılan Bali Bey Han iki bin dokuz yılından itibaren geleneksel el sanatları çarşısı olarak kullanılıyor. Böyle tarihi hanlara bayılıyorum. Bursa'nın merkezine konumlanan Hanlar Bölgesi on dördüncü yüzyılda oluşmaya başlayan ve on altıncı yüzyılın ortalarına kadar padişahların ve devletin ileri gelenlerinin yaptırdığı anıtsal yapılar ile gelişen ticaret merkezi olarak bizleri selamlıyor arkadaşlar. Bursa'da gezilecek tarihi yerler arasındaki Hanlar Bölgesi iki bin on dört yılında UNESCO Dünya Mirası listesine alınmış. Çok güzel bir meydanı var.
Şimdi ise Hanlar bölgesindeki kapalı çarşıya geçiyoruz arkadaşlar. Orhan Gazi zamanında hanların aralarının çatıyla kapatılmasıyla oluşmuş. Daha sonraki yıllarda ise bazı çarşılar eklenerek kapalı çarşı giderek büyümüş. bin dokuz yüz elli sekiz yılında yanan çarşı yeniden inşa edilirken ilk halinde olduğu gibi tek katlı olarak değil, alttan zemin kat, sokak seviyesinde ve yolların iki tarafında dükkanlar ve dükkanların üst katları olarak inşa edilmiş. Ayrıca çarşının üstü modern bir şekilde kapatılmış. Bursa gezilecek yerler dendiğinde ilk sıralarda yer alan Bursa Ulu Camii'ye geldik şimdi. Bir önceki videomda detaylıca anlatarak paylaştım arkadaşlar. Mutlaka o videoma göz atmanızı tavsiye ediyorum. Ve tabii ki Hanlar bölgesindeki güzel hanları şimdi gezmeye başlıyoruz. Şimdiki han Emirhan'dayız arkadaşlar. Ulu Cami'nin kuzeydoğusundaki Emirhan Orhan Bey tarafından yaptırılmış. bin beş yüz yirmi iki yılına kadar Bezaziye Hanı, eski Bezazistan veya Beyhan olarak da denilen han, çeşitli zamanlarda yangın ve depremlerle zarar görmüş. Hanın alt katında otuz altı, üst katında ise otuz yedi odası bulunuyor. Buradan da bir girişi var Ulu Cami'nin, bin üç yüz doksan dokuz yılında inşa edilmiş müthiş bir cami.
Çocuklar ne güzel oynuyor şimdi. Bursa'da gezilecek hanlar arasında ilk sırada yer alan Kozahan'dayız şimdi arkadaşlar. Bu Asıl meşhur olan han bu. Burası müthiş bir yer ya. Bursa'nın Hanlar bölgesinde Ulu Cami ile Orhan Camii arasında yer alan Kozahan'ın anıtsal giriş kapısı ve avlusunda bulunan altı şadırvanlı köşk mescidi şehrin simgeleri arasında kabul ediliyor. on beşinci yüzyıl sonlarında ikinci Beyazıt tarafından Mimar Abdülula bin Pulat Şah'a yaptırılmış olan Kozahan'ın içinde ipek kozası ticareti yapıldığı için hana bu isim verilmiş. Eskiden ipek ticareti için kullanılan tarihi kervansarayda günümüzde alışveriş yapabilecek dükkanlarda bulunuyor.
Şuradan balkon kısmından bakmadım Kozahan'a. Şuradan bir bakmak lazım sana.
Tamam. Şimdi Kozahan'da oturduk. Öğrencilik yıllarımı yine yad ediyorum. Tabii Bursa'ya gelmişken ne içilir? Uludağ gazoz içilir. Gülhan da soda aldı. Dinleniyoruz. Burası artık yani Bursa merkez bizim son durağımız. Tura ait olan son durak. Yani çok fazla Bursa'nın böyle birçok yerine tabii gidemedik.
Anne, sakin dur.
Sadece merkez.
Botun örümcek var.
Nasıl yani?
Arkada örümcek.
Gülhan çabuk al. Çabuk al Gülhan. Ay ben niye böyle facialar yaşıyorum? Her oturduğum yerde mutlaka bir şey oluyor. Gülhan çabuk nereye gitti? Nereye gitti?
Kolumda.
Ay Gülhan çabuk. Gitti mi?
Dur, ağına takıldı. Ağa takılmış.
A, A derken?
A ile tekrar üstüne çıkıyor.
Ay Gülhan çabuk. Nasıl çıkıyor üstüne ya? Çabuk.
Şeyinde sana gerek. Ne yapıyorsun?
<laughs> Örümcek dolaşıyor üstünde. Neyse örümcekten de kurtulmuş olduk. Gerçi çok büyük değilmiş. Korku. Ama bir keresinde Altınoluk'ta <laughs> kafamın üstüne öyle bir uçan böcek konmuştu ki kız kardeşimle öyle sahilde oturuyorduk. Yani hatta fotoğrafını da çekmişti, inanamamıştık. Yani o kadar büyük bir şeydi arkadaşlar ve bana çaktırma demişti. O menü kartıyla Bir hamleyle böceği savurmuştu kafamın üstünden, kafama vurmadan. <laughs> Çok iyi bir hamleydi gerçekten.
O nasıl böceklerdi? Kuş kadardı ya.
Ama çok yani Altınoluk bölgesinde geçen yıl, yani geçen yaz çok fazla böcek, e, uçan böcekler vardı.
Hatırlıyor musunuz? Bisiklet kullanırken de kafamıza çarpıyor gibi oluyorlardı.
Bisiklet kullanırken de çok çarpıyordu, evet. Kafamıza, yüzümüzü, hatta bazen yüzüme çarptığı oluyordu. Çok kötü oluyor.
Ay çok çok iğrençti.
Evet, şimdi böyle Kozan'da vakit geçirdikten sonra artık dönüş yoluna geçeceğiz
Gülen kediye bak, çok tatlı.
Yeni mi fark ediyorsun?
arkadaşlar.
Evet, şu an görüyorum ve çok
Bayağı güzel yerleri gezdik. Sizlerle de paylaşmış oldum. Tarihi İpekhan Çayhanesi'ymiş.
Anne buradan gidelim.
on beşinci yüzyılda yapılmış Sarıcı Sungur Mescidi. Ne kadar güzel bir mescit. Evet, tramvay. Böylelikle de Bursa Merkez videomun ve günübirlik Bursa turumuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.